Hasan öğretmen fen bilimleri dersinde canlıların kalıtsal özelliklerinin belirlenmesine rol oynayan nükleotit, gen, D N A ve kromozom kavramlarını aşağıdaki gibi açıkladıktan sonra bir etkinlik ile kalıcı öğrenme sağlamaya çalışacaktır. Aşağıda bu kavramlara ait bazı özellikler karışık olarak verilmiştir. bir. D N A ve bazı özel proteinlerin meydana getirdiği kalıtım maddesidir. Kromozomdur bu. iki. D N A'nın belli, belirli uzunluktaki görev birimidir. Burası gen. Kromozomun temel yapısını oluşturan sarmal yapıdaki molekül D N A ve diğeri de D N A'yı oluşturan en küçük yapı birimi nükleotit. Şimdi bunları etkinlikte yukarıdaki kavramların büyüklük sıralamalarını aşağıdaki iç içe geçebilen hediye kutularına yazmaya çalışan Yiğit, kavramların numaralarını verilenlerden hangisi gibi yaparsa doğru olur. En geniş kavram burada kromozom, yani bir en altta olacak. Ee, A ve C'yi eledik. İkinci sırada olan kromozomdan sonra D N A, kedi geni diye kodlayabiliriz. Yani dört numara gelecek. Birden sonra dört cevabımız D şıkkı.